on dokuz Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi biz güne başlarken ayın Boğa burcundaki seyriyle güne başlıyoruz. Ayaklarımızın sağlam yere bastığı daha temkinli e, ve tedbirli bir e, enerjide olacak olduğumuzu anlatırken günün ilk görünümü Ay Mars arasındaki olumlu görünüm. Ay Mars arasındaki bu olumlu görünüm bir kere her girecek olduğumuz mücadele ya da e, savaşacak olduğumuz e, konularla alakalı galip çıkacak olduğumuz enerjileri e, çalışmasını beraberinde getirecektir. E, duygularımızı çok rahat kontrol altına alacak olduğumuzu e, anlatırken insan ilişkilerinde de başarılı olacak olduğumuz adımları atabileceğimizi de gösteren bir görünüm. E, daha net, daha doğru, daha tutarlı ve daha açık bir şekilde kendimizi ortaya koyacak olduğumuz gibi e, bitmek tükenmek bilmeyen enerjimizi de kontrol etmenin ama bunu doğru yere kanalize ederek e, aktif e, edecek olduğumuz kanalları da e, çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. İrademizi ortaya koymak istediğimiz, cesaret gerektiren konularda adım atmak istediğimiz, güç gerektiren konularda kendimizi göstermek istediğimiz konu ve temalara dair de rahatlıkla bir ilerleme içerisinde e, olunabileceğini ve olabileceğimizi gösteren bir e, görünüm olarak e, devreye giriyor. E, spor yapmak, yürüyüş yapmak gibi mesela günün ilk yarısındaki enerjileri e, hareket halinde olmakla e, ilgili çok rahat değerlendirebilirsiniz. E, öğle saatlerinden itibaren ise Ay-Uranüs kavuşumu devrede olacak. Ani beklenmedik gelişmelere açık olabilecek olduğumuz bir e, enerji çalışacaktır burada. O yüzden bir B planını halde hazırda e, tutmaya özen gösterin. E, modası geçmiş hiçbir şeye e, çok katlanan durumda olmayacağız. Biraz daha böyle değişim isteyen, o devrimci tarafımızı ortaya koymak isteyen e, enerjileri çalıştırıyor olabiliriz. E, içimizde var olan özellikle duygusal anlamdaki gerilim e, ister istemez dışa yansıyacak olduğu için bu ilişkilerde de yaşanabilecek olan tatsızlıkları da beraberinde getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. E, ani tepkiler verebiliriz. E, çok monotonluktan hoşlanmıyor olacağız. Hayatımızda değişim yapmak istediğimiz konulara dair e, o değişim enerjisinin ister istemez sistem tarafından çalışacak e, olması ama bizim de tutunan tarafta eğer olmaya direnecek olursak burada ciddi anlamda yaşanabilecek o içsel e, çekişme ve krizleri de e, getirecektir. Dikkatli olmakta e, fayda var tabii ki. Düşüncelerimizden birden birdenbire vazgeçebiliriz. Yani A yolunda giderken bir anda B yoluna gitmeye karar vermek ve Her şeyi bir anda yeniden sıfırdan başlatmak gibi radikal kararların alındığı ve radikal değişim e, ve dönüşümlerin e, içinde yer alacak olduğumuz konular temalarında e, çalışabilecek olduğunu gösteren bir görünüm olduğu için sürprizlere açık, hoş da olmayan gelişmeler olabilir. E, bizi değişime e, götürebilecek konular, durumlar yaşanabilir. E, ve buradaki o değişime ayak uydurmanın da faydamıza olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Akşam saatlerinde ise ayın Neptün ve Pluto ile yapacak olduğu olumlu görünümler var. Dua, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak adına çok olumlu bir zaman diliminde olduğumuzu anlatıyor. Etrafımıza yardım etmek, maddi ya da manevi anlamda el uzatmak adına bu enerjileri kullanabiliriz. E, hayatımızdaki birçok konuyu halletmek adına değişik ve pratik yollara başvurabiliriz. İçinden çıkılmaz gibi hissettiğimiz konularla alakalı çok kolay, çok kolay çıkış yolu bulmak, daha yapılandıran enerjide olmak e, gibi süreçleri e, çalıştırabiliriz. Duygularımızı daha kontrol altında tutabilecek olduğumuzu anlatırken geçici ilişkilerle zaman kaybetmeyip ilişkileri daha güçlendirmek, temellerini sağlamlaştırmak istediğimiz o enerjilerin de aktif olabileceğini anlatıyor. Ee, sanatsal anlamda e, yaratıcılık gerektiren konularda iş yapanlarınız adına akşam saatlerindeki bu görünüm, des- görünüm destekleyen bir enerjide olduğu için bu alanda yeni projeler üretmek, yeni planları ortaya koymak, yeni oluşumlar içerisinde olmak adına gene bu enerjileri aktif edebiliriz. Duygularımızı açmak, itirafta bulunmak, bir ilişkiye başlamak, var olan ilişkide duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olup ilişkinin temellerini güçlendirmek, ilişkideki o duygusal e, alışverişi daha tutkulu hale getirmek için de gene bu görünümlerden destek alabileceğimizi anlatıyor. Karar vermek istiyorsanız bugün akşam saatlerindeki bu görünümleri değerlendirebilirsiniz. Yerinde ve doğru karar vermekle ilgili e, yeteneklerimizi ortaya koymak, özellikle iş ve kariyer hayatımızı ilgilendiren konulardaysa işte bu yerinde ve doğru karar verecek olduğumuz e, enerjileri çalıştırmak bizi iş ve kariyer hayatımızda başarıya doğru e, götürecek ve adım attıracak enerjilerin de güçlü çalışmasını da e, sağlayacaktır tabii ki. Her, her ilişkiye dalmıyor olacağız. Tam tersine böyle e, sohbet etmekten, paylaşım içerisinde olmaktan keyif aldığımız ilişkilere çekilmek ve bu tarz ilişkiler içerisinde olmak bize çok daha doğru gelecektir. Duygularımızı kontrol altında e, tutmanın yaratacak olduğu artıları da e, tabii ki ilişkilere yansıtacak olmanın e, bize getirecek olduğu e, o yapıcı enerjiyi de e, hem sosyal e, açıdan e, hem birlikteliklerimiz açısından e, olumlu yansıyacak olan enerjilerin de devrede olacak olduğunu e, anlatıyor tabii ki. E, biraz daha e, sadaka vermek, yardım temalarını çalıştırmak adına e, enerjiyi e, Değerlendirmekte fayda var. İşte hayvan barınakları, Tema Vakfı, Türkan Saylan Vakfı, Türk Eğitim Vakfı, Haluk Levent'in Vakfı'na, kadın ve çocuklarla alakalı sosyal platform, platformlara, sosyal dayanışma topluluklarına lütfen yardım yapmadan geçmeyin. Hele bu karanlık dönemden geçerken bu alanlara yapılacak olan yardımların çok çok önemli olduğunu lütfen unutmayın. Benden ne olur demeyin. Bizim bir attığımız taş koca bir e, hareketi e, devamını getirebilir. E, o yüzden hani e, bu tarz e, etkileşimler içerisinde olmaya lütfen özen gösterelim ve dikkat edelim. E, bu süreçte gerçekten kadın, çocuk ve hayvanlara yapılan e, bu e, şeylerden artık inanır mısınız? Ne haber dinlemek istiyorum, ne sosyal medyada bir şey okumak istiyorum. E, o kadar çok hani canım acıyor e, ki e, en kötüsü de ne biliyor musunuz? E, her şeyi kurtarmak istiyorsunuz. Kurtarıcı değilim. Sümme haşa, e, öyle bir e, gücüm yok maalesef ama işte kurtaramamanın e, ve beşer olarak bu dünyada yer almanın, e, şu bedene sıkışıp kalmış olmanın ve bir yere kadar bir şeyler yapıyor olmanın o e, ezikliğini ve zayıflığını hissediyor olmak daha da çok yoruyor e, inanın. Hani insan şey istiyor böyle hani e, o yaratıcının ufacık bir kudretine sahip olsam da e, bütün bu kötülükleri bu dünya üzerinden yok ediyor olsam, ama buraya da geldiysek ve burada da yaşıyorsak, bu dünya gezegeninde de yaşıyorsak elbet bir e, hikmeti vardır. Burada da öğrenecek olduğumuz var ki demek ki e, buradayız. Bunları da görüyoruz ki bunlardan da almamız gereken ruh olarak derslerimiz var e, tabii ki. Bakış açımızı biraz bu şekilde e, şey yapmak önemli. Ama tabii bu bakış açısı içindeyken de yardım etmeden de geçmeyelim ne olur. Ee, biliyorum e, beni izleyenler, e, beni takip edenler e, benimle aynı düşüncedesiniz. Bundan o kadar çok eminim ki sizlerin o ruhunu, kalbini o kadar güzel e, hissedebiliyorum ki e, eminim benim söyledi, söylememe bile gerek kalmadan siz fazlasını fazlasını yapıyorsunuzdur. Rabbim de o yaptığınız her güzelliğin size bin misliyle dönmesini nasip etsin inşallah. Kalbinizin ekmeğini yiyin her zaman. Evet, sonra yirmi iki otuz üçte ay boşluğa girecek ve yirmi üç sıfır yedide ay İkizler Burcu'na geçecek ve biz pazar gününe girerken ayın İkizler Burcu'ndaki enerjisini deneyimliyor olacağız. Ve onu da yarın konuşuruz o, o zaman. Peki, bugünlük benden bu kadar. Ee, güzel bir enerji, sadece öğle saatlerinde biraz dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusu var. Ama e, onun dışında aksiyon almak, harekete geçmek, ilişkileri desteklemek, ruhsal spritüel çalışmalar yapmak, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak, yardım ve yardımlaşma temaları içerisinde bulunmak, e, var olan koşullarımızı, durumlarımızı, ilişkilerimizi güçlendirmek, daha iyi, iyi bir yapılandırma haline getirmek adına güçlü enerjilerin çalıştığı Bir e, temanın e, enerjisi var. O yüzden değerlendirmekte de fayda var diyorum efendim. Lütfen bu videoyu izleyin ve izletin. Çevrenize, e, çevrenizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. Güzel yorumlarınız ve beğenilerinizden de beni mahrum etmeyin. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.